Sabahattin Ali 1907 yılında doğar ve Türkiye'de Cumhuriyet dönemi edebiyatının önemli isimlerinden biri olarak öne çıkar. Yazar hayatı boyunca toplumsal adaletsizlik, insan psikolojisi ve bireyin iç dünyası üzerine yoğunlaşır. Yazdığı roman, hikaye ve şiirlerde gerçekçilik ve derinlik ön plandadır. Özellikle karakterlerin ruhsal çatışmalarını, toplumla ilişkilerini ve insanın kendi içindeki karanlık tarafla mücadelesini detaylı şekilde işler. Hayatı boyunca hem edebiyat hem de toplumsal sorunlarla ilgili duruş sergiler ve eserlerinde bunu yansıtır. İçimizdeki Şeytan romanı Ömer adında bir gencin içsel çatışmalarını, aşkını ve vicdanını konu alır. Roman 1930'lar Türkiye'sinde geçer ve modernleşen toplum ile bireyin içsel sorunlarını gözler önüne serer. Ömer, Macide'ye olan tutkusu ve kıskançlığıyla mücadele eder. İçindeki şeytan ile yüzleşir ve bu süreçte kendi hatalarını fark eder. Macide ise özgürlüğünü ve bireysel duruşunu korur. Roman, insanın kendi içindeki karanlık tarafla mücadele etmesini ve bu mücadelenin bazen trajik sonuçlar doğurabileceğini vurgular. Ömer hem postanede çalışmakta hem de üniversite eğitimine devam eden genç bir adamdır. Hayatı belirli bir düzende ilerlerken bir gün Kadıköy vapurunda Macide ile karşılaşır ve ona derin bir şekilde aşık olur. Macide sesiyle çevresindekileri büyüleyen yetenekli bir kızdır. Bu özelliği onu Balıkesir'den İstanbul'a konservatuvar eğitimi görmesi için Emine Hanım'ın yardımıyla getirir. Ancak İstanbul'daki yaşam Macide için kolay değildir. Yeni ortam ve ev koşulları onun özgürlüğünü sınırlamaktadır. Macide konservatuvar eğitimine odaklanmak ister ancak kaldığı evdeki düzen ve ev halkı ile kuramadığı samimiyet onu zorlar. Ömer sabahları onu okul yolunda bırakır ve akşamları okuldan alır. Bu rutin kısa sürede ikisinin her gün bir araya gelmesine yol açar. Bir süre sonra Macide'nin geç saatlerde eve dönmesi, evdekilerden azar işitmesine neden olur. Evdeki huzursuzluk artınca Macide daha fazla yük olmamak için evi terk etmeye karar verir ve Ömer ile daha fazla vakit geçirmeye başlar. Bu süreçte ikili birbirlerine olan bağını güçlendirir ve zamanla evlilik hayali kurar. Ömer'in hayatına hakim olan içsel çatışmalar, yani kıskançlık, bencillik ve öfke, evlilik hayatlarında sürekli gerilime neden olur. Ömer çoğu zaman günü kurtarmak ve başkalarından geçinmekle meşguldür. Geçim sıkıntısı çiftin hayatını giderek zorlaştırır. Ömer'in aldığı maaş geçimlerini sağlamakta yetersiz kalır ve para sorunları evde sürekli bir gerilim yaratır. Bir akşam arkadaşlarının davetiyle bir müzik gecesine katılırlar.
Bu etkinlikte Macide eski musiki hocası Bedri ile karşılaşır. Bedri, geçmişte Macide'ye karşı duygusal bir yakınlık yaşamış, ablasının durumu nedeniyle başka bir işe başlamış ve İstanbul'a gelmiştir. Macide, Bedri'nin hem Ömer'in eski arkadaşı olduğunu hem de ona karşı hislerinin hala canlı olduğunu öğrenir. Bedri, Macide ve Ömer'e yardım teklif eder ve para desteği sunar. Ancak Macide'nin kalbi Ömer ile olan ilişkisine bağlıdır. Bu karşılaşma Ömer'in kıskançlığını tetikler ve içindeki şeytanın güçlenmesine sebep olur. Ömer'in kıskançlık ve öfke dolu davranışları Macide'nin sabrını zaman zaman zorlar. Macide aşkın sadece tutku ve sahiplenmeden ibaret olmadığını, saygı ve anlayışın da gerekli olduğunu anlamış ve bunu korumaya çalışır. Ömer ise kendi içindeki çatışmaları bir türlü yönetemez. Kıskançlığı ve kontrol isteği ilişkilerini sürekli tehdit eder. Roman boyunca Ömer'in iç monologları, onun ruhsal çalkantısı ve karanlık duygularını çarpıcı biçimde ortaya koyar. Evlilik sürecinde yaşanan parasal zorluklar ve Ömer'in içsel çatışmaları çiftin gündelik hayatını sürekli karmaşık hale getirir. Ömer'in hatalarını fark etmeye başlaması, Macide'ye karşı davranışlarını sorgulaması, onun içsel olgunlaşmasının ilk adımlarını oluşturur. Ancak bu farkındalık Macide ile ilişkisini kurtarmaya yetmez. Macide kendi hayatına devam etme kararı alır ve Ömer'den uzaklaşır. Roman, insanın kendi içindeki karanlık tarafla yüzleşmesini ve bu yüzleşmenin bazen trajik sonuçlar doğurabileceğini gözler önüne serer. Ömer hem Macide'yi kaybeder hem de yalnızlığın ve pişmanlığın içinde kalır. Macide ise özgürlüğünü ve bireysel duruşunu korur. Aşkı sadece tutkuyla değil, saygı ve anlayışla yaşamanın önemini gösterir. Bu yönüyle İçimizdeki Şeytan, insan psikolojisini, kıskançlığın ve tutkuların etkilerini ve bireyin içsel çatışmalarını derinlemesine işleyen bir romandır.